Devam edebilirsiniz.
Daha önce yolda tek sıra halinde bekliyorduk. Orada karışıklık oluyordu. Şimdi jandarmanın kontrolünde tek sıra halinde alıyorlar. Kimse kimsenin önüne geçme fırsatı olmuyor. Şimdi daha güzel olmuş. Tuvaletler falan konulmuş. Çocuklar için aktivite alanları falan yapılmış. Daha güzel olmuş.
Buradaki alanda harika, organizasyon çok güzel ve her şey adilce, sıralamayı bile adilce yapmış jandarmamız, sağ olsun var olsunlar. Çok memnunuz.
Çok süper olmuş. Harbiden yani beklenti de güzel. Sıkıntı yok. Her şey güzel yani. Mescit var. Çocuk yerleri var. İkram, su, çay, kahve. Her şey süper yani yerinde.